Belki de en üst seviyedeki strateji, grand strateji dediğimiz, çok sevmiyorsunuz bu lafları farkındayım ama bunu da biri anlatması gerekiyor. Yani büyük stratejisi ne bu adamın? Niye oradaki katliamları yapıyor? Umurunda değil, çifte standart, kendi çıkarları için. Siz onu anlamayabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durumda habire şikayet edersiniz. Amerikalılar gitti, Irak'ta bir milyon insanı öldürdü. Afganistan'da şu kadar insan öldürdü. Afganistan'daki bir karargah toplantısında Amerikalı subay şunu söylüyor. Yaptık bir operasyon ama yanlış hedefi vurduk. Bunun adı ne? Katliam mı? Katliam. Amerikalı subay açısından söylüyorum. Bir pilot açısından söylüyorum. Zayiat. Yani sivil zayiat. Sivil zayiatın karşılığında Amerikalı subayın hiçbir ceza almadığını gördük. E demek ki Amerikan düşüncesi, westernizasyon dediğimiz Batı düşüncesi seni, beni, onu, bunu halklar seviyesinde hiç kimseyi düşünmüyor. bir milyon Irak'ta öldükten sonra Irak'tan ne elde etti Amerika Birleşik Devletleri? Oraya konuşlandı. Orada nüfuz elde etti. Niçin? Çünkü bölgeyi kontrol etmek istiyor. Ha biraz daha indirelim seviyeyi isterseniz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bin dokuz yüz seksen tarihinde Amerika Birleşik Devletleri ile bir anlaşma yaptılar. Eski anlaşma bin dokuz yüz elli dokuzdu. Orada sadece savunma ve işbirliği anlaşmasıydı. E, Türkiye bunu pek kabul etmedi. seksenden sonra ekonomik ve savunma işbirliği adına, alt, adı altında imzaladı. beş yılda bir yeniliyor. Ve o anlaşma gereği İncirlik üssünü Amerika Birleşik Devletleri sadece kendi yapacağı operasyonlarda kullanamıyor. NATO dışı kullanım yasaklandı. Türkiye engelledi. Türk toprakları Amerikan çıkarlarını korumak için kullanılamaz dedi. Ve dik durdu. Arkasından iki bin on birden itibaren Arap Baharı'yla beraber zaten eskiden vardı. Bir P K Kistan koridoru kurup Türkiye'nin rolünü biraz güneye kaydırmaya çalıştılar. İşte gidin Yunanistan, Amerikan garnizonu. Aynı görevi Yunanistan'a vermeye çalışacak. Yani bir Amerikalı pilot Yunanistan'dan kalkabiliyor. Şu anda Suriye'nin kuzeyinden kalkabiliyor. Irak'tan kalkabiliyor ve gidiyor tek başına operasyon yapıyor. Doğu'da veyahut da Afrika topraklarında. Ama Türkiye'den yapamıyor. İşte bakın jeopolitik çıkarlar neyi gerekiyorsa, gerektiriyorsa adam orayı yakıyor, yıkıyor, tüm medeniyeti yok ediyor. Enerjisine de ulaşıyor, ham maddeye ulaşıyor ve o toprakları kendi çıkarları için kullanabiliyor. Siz bunu anlamadan bu adamların yapmış olduğu katliamları çözmeniz çok mümkün değil.
Yani bu katliamı dini için yapıyor, salt dini, yani bu katliamları dini için yapıyor diyemeyiz yani. Günün sonunda stratejik bir hedefi var.
Ama şöyle, mitolojinin de bir katkısının olduğunu söylemek gerekiyor.
Yaslanıyor tabii ki.
Yani Nuh Albayrak'ın işaret ettiği tabii yani işte vaat edilmiş topraklar meselesi.
Yaslanıyor, motiv, motiv, motivasyonunu oradan alıyor. Ona itirazım yok, onu söyledik zaten. Tabii ki.
Mesela aynı tıpkı ne gibi <clears throat> Yunanları şöyle gazlıyorlar.
Ya sen bunun kitabını yazdım ben yani.
Yani hayır yani yani Yunan, Yunan hani Batı medeniyetinin Çıkış noktası eski Yunan. Değil mi? Yani buradan, yani siz bizim atalarımızsınız noktasına gidiyor.
Bu Yunan değil ama hocam, o biliyorsunuz <laughs> öbür
Ya biliyorum, biliyorum, biliyorum. Aslında bizim, yani bizim, bizim <laughs> tabii canım Anadolu tabii.
Anadolu, Ege.
Ama ama işte oradan da bir şey hikaye yazıyorlar. Onların da hoşuna gidiyor. Ee, şimdi çok güzeldi. Madagaskar'a göndermek, işte efendim e, başka Brezilya'ya göndermek Yahudileri, orada bir devlet kurdurmak fikri varken ama mitoloji e, imdatlarına yetişti. Nedir o? İşte eski ahitte şu yazıyor. E, Mısır'dan sürülme hikayesi var ki Kur'an-ı Kerim'de bilen, yani Musa Aleyhisselam'la beraber kavminin Mısır'dan çıkması ve bu bölgeye gelmesi hikayesi. Mesela bunların üzerine bir şey inşa ediyorlar. Ve bu inşa ettikleri şey de aynı zamanda motivasyon kaynakları. Yani adam, dediniz hocam, yani öldürüyor ve sivil zayiat diye bakıyor ya, İsrail açısından daha da kötüsü var. Yani onun zaten yaşama hakkı yok. Yani dolayısıyla bu buradan mitolojiden ya da e, ne diyeyim e, teolojiden beslenen bir yapısı da var bu işin.
Evet, metafizik
Yani tabii
Yalnız çok
beslenmesi söz konusu.
beslentisi bir nokta.
çok önemli bir şey söyleyeyim. İzleyicilerimizin dikkatini çekeyim diye bunu söyleyeyim. Ee, aslında Kemal Olçar'ın anlattığı mesele çok mühim bir mesele. Niye? Şimdi dışarıda bakıyorsunuz. Bana ne kardeşim diyor. Ara Filistinli Arap'ın meselesi diyor.
Ha.
Filistinli Arap'ın meselesi. Ya bırak Allah aşkına diyor, topraklarını satmasalardı onlar diye bir yalan söylüyor. E, bize ne canım diyor falan. Böyle tüm bunlar kuruluyor. Ne üzerinden bunu söylüyor? Sadece oradaki katliama, vahşete odaklanıp, tamam mı? Orada vahşet varsa var diyor. İnsanlar ölüyorsa ki acımasız, adice, alçakça. Yani bir insanın ister Müslüman olsun, ister Hristiyan olsun, ister Yahudi olsun, Türk olsun, Fransız olsun, bir masum sivilin katledilmesine hiçbir vicdan rıza gösteremez nokta. Hiçbir vicdan. Gönlü buna rıza gösterdiği gibi, oh dediği gibi, işte sosyal medyada görüyorsun. Ee, oh diyemeyenler de e, bu vahşeti meşru kılmak adına diyor ki ya işte onlar toprağını satmış. Öbürü diyor ki ya bunlar Arap, bizde ne alakası var? Öbürü diyor ki bu Hamas zaten şöyle. Beriki diyor ki bu böyle falan. Yaptığı tek şey İsrail'in ve müttefiklerinin oradaki masum sivillere uyguladığı vahşeti meşru kılmak. Bu çabayı gösteriyor. Ama bilmiyor ki ahmak. Günün sonunda fotoğrafı büyüttüğün zaman ya işte vaat edilmiş topraklar, senin altını çizdiğin mesele, P K K meselesi yani. Kuzey Irak'ta yine demin az önce bahsettiğin bir P K K koridor terör devletinin kurulması demek işte Orta Doğu'nun kalbindeki ikinci İsrail'i de getirip buraya kurmak demek. Buradan da yayılacak. Buradan da bizimle didişecek. Orada İsrail'e didişti, burada bizimle didişecek. Şimdi bu manzarayı insanların görmesi lazım. Ya bana ne canım e, Filistin'deki Arap'tan diyememesi lazım.
Yanılıyor muyum Kemal Hocam?
Ya Bosna Hersek'te binlerce kişi katledildi, soykırım yapıldı. Kim müdahale etti?
Turgay Güler, biraz önce benim söylediklerimi sen tekrarladın.
E, tabii NATO müdahale etti en sonunda değil mi yani?
Teşekkür ederim.
En sonunda B
Eyvallah.
Ben de aynı şeyleri söyledim.
M'de ama ölünce.
B M tabii öldükten sonra şeyde Koso, Kosova, Kosova'da, Kosova'da Amer- Amerika
Yani düşünün Kosova'da, Bosna'da buralara ne zaman müdahale etti Amerika Birleşik Devletleri? Çıkarı yok adamın orada.
yerleşmek için sonra tabii tabii Kosova'nın merkezinde de kocaman bir tane üssü kurdu.
En nihayetinde belli bir noktada çıkar sağladı. Clinton kurdu. Clinton heykeli de tam caddenin ortasında duruyor.
Şimdi ortasında şimdi Amerikan bayrakları sallıyor bizim Arnavutlar.
Gelen geçen selam veriyor Clinton'a.
Evet.
Ya bakın tabii bunlar çıkar meselesi.
Bizim Arnavutlar Amerikan bayrağı.
Yani elbette ki Emin Bey bir şey söyleyecek herhalde.
Ve Kudüs, Kudüs'ü, Kudüs'ü,
Tekrar etmek istemem.
Yok söyledim.
Kudüs'ü ilk tanıyanlardan birisi, Amerika'dan sonra ilk tanıyanlardan birisi oldu başkent olarak İsrail.
Yo yo ben şeye Turgay Güler'e teşekkür ettim ama madem Bosna'dan bahsettiniz, müdahale ettiler.
Evet. Evet.
Birleşmiş Milletler müdahale etti ama ne zaman müdahale etti? Boşnaklar Banja Luka'ya yürürken, Sırplar bozguna uğramak üzereyken gitti müdahale etti. Aslında ne yaptı? Boşnakların ilerleyişini durdurdu. Sırplara, Hırvatlara bir destek verdi. Bütün mesele budur.
Heh, bunu anlatmaya çalışıyoruz Emin Bey.
Yani Batı gerçekten iki yüzlü. Ha, evet yani e, o açıdan ondan sonra da Holbrooke ne dedi Dayton'da? Bunlara hakaret etti, küfür etti. Zorla rahmetli İzzet Begoviç'e bir anlaşma imzalattı. O da şeyle oldu. Yoksa dedi sizin başkentlerinizi bombalarız dedi. Yani böyle bir yapıyla karşı karşıyayız. Biraz önce belirttiğim bu. Hasan Öztürk diyor ki Kanal yedide konuşuluyor. Konuşuluyor bunlar, konuşuluyor ama bunları daha derinlemesine konuşmak lazım. Karşımızda olan zihniyeti ortaya koymak lazım. Bu zihniyet bakın biraz önce işte kirletiyor dedi Turgay Güler. Şunu yapıyor, bunu yapıyor. Evet, bu zihniyet kirletiyor ve biz de bu bugüne kadar bu zihniyete böyle e, gıptayla bakarak bu zihniyetin elemanlarının, batılı bir takım ajanların diyelim, basın mensuplarının ya da e, etki ajanlarının yaptıklarına ses çıkarmayarak böyle bir altyapı oluşturduk, böyle bir zemin oluşturduk. Bakın e, gerçekten ben e, hayretle karşılıyorum. Yani insanlar öldürülüyor, çocuklar katlediliyor. Biz kanıksamış durumdayız. Yani bunlar Amerika Birleşik Devletleri oraya gidiyor. Ya siz canisiniz, siz katilsiniz diye e, toplanamıyoruz sokaklarda. Bu Amerikalılara bir şey diyemiyoruz ve bizim bir takım muhalefet liderlerimiz de e, bunlara karşı Erdoğan'ı, ki Erdoğan bana göre son yılların en ağır konuşmasını yapmıştır. Söylenebilecek e, en ağır şeyleri söylemiştir. Onu kirletmeye çalışıyorlar. Bu demek ki nedir? Biz onlarca yıldır, belki de yüz yıldır bunların propagandalarının altında maalesef ezildik, bu noktaya geldik. Az evvel söylemek istediklerim bu.